Merhaba, ben Eshe. Güne gökdelenin tepesinden şehre bakarak başlarım. Echelon'da süper kahraman olarak çalışıyorum. Burada rampa üretiyoruz. İşim gereği her zaman hafif ve güçlü olmam gerekiyor. Hua, hua, hua! İşler nasıl mı yürüyor? Genellikle taşıma sektöründe problemler yaşanır. Örneğin burada iş makinesini yükleyememişler. Hemen beni çağırırlar.
Eşelon!
İşte bu gerçek bir yardım çağrısı. Evet beyler, sorun nedir?
Kepçeyi taşımak istiyorum fakat arkadaş yanında rampa getirmemiş.
Sorun değil, hemen hallederiz.
Bayan, sen bu işi yapabilecek misin?
Bayan değil, kadın diyeceksiniz. Yolu açalım lütfen. Bu iş için Eş altı yüz modelini seçiyorum. Hafif ve güçlü. Bu işimizi görür. Gel abi gel, gel düz gel. İşiniz ağır, çözümünüz hafif. Echelon, Light and Robust.